Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Akşam yemeğimi yapmaya başladım. Ne yapacağım akşam yemeğini? Güveçte köfte patates yapacağım. Nasıl yapacağım? İlk önce kıymamı koydum. Yarım kilo kıymam vardı. Bir tane yumurta kırdım. Bir tane orta boy soğan rendeledim. Bir tatlı kaşığı pul biber koydum. Tuz koydum. Bir tatlı kaşığı da sıvı yağ koydum. Köfte yoğururken sıvı yağla yoğurursanız daha iyi olur. Bir de galeta unum var. Galeta ununu da kendim yapmıştım. Ekmekleri kuruttum. Fırında kuruttum. Rondondan geçtim. Şimdi ben galeta unumu da koyacağım. Ondan sonra birazcık da su koyacağım üzerine. Köfte harcını yoğururken az koyarsanız şöyle yarım çay bardağı kadar. Bu yandan dinlensin. Burada da patlıcanlarım var. Patlıcanlarımı yıkadım. Şimdi bunları soyacağım. Dilimleyeceğim. Fırında közlemiş gibi yapacağım. Fırına nasıl süreceğim? İlk önce soyayım, dilimleyeyim. Sonra sıvı yağ süreceğim. Ondan sonra da fırına süreceğim. Kızartmayacağım patlıcanı daha doğrusu. Burada da güveçlerim var. Bu güveçlere yapacağım. 4 tane normal güveç, 2 tane böyle küçük. Evde 5 kişiyiz. Bir tane de fazla olsun dedim. İlk önce patlıcanlarımı soyayım. Fırına süreyim. Köftemi de yoğurayım. Ondan sonra da tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, patlıcanımı şu şekilde soyacağım. Şöyle karşılıklı iki tane çizik yapacağım. Bir buradan bir de şuradan yapacağım. Şimdi patlıcanları bir buradan bir buradan çizdiğim için komple soymama gerek yok. Şu şekil dilim yapacağım. Böyle. Bunu şimdi tuzlu suya koyacağım. Tuzlu suda birazcık acılığı gitsin. Şu şekil bir buradan soydum. Bir de karşısından böyle, yani alaca yapmadım. Böyle. Çünkü patlıcanın şu kenarları olsun. Kenarları patlıcanı iyice şey yapmaz. Yani pişince ezilmez. Böyle bu şekil patlıcanlarımı soydum. Şimdi tuzlu suya koyacağım. Bunların acısı çıksın. Ben de bir yandan köftemi yoğurayım. Köftemi de hazırlayayım. Diğer aşamalarda da görüşelim.
Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı suya koydum. Kara suyu çıksın diye. Bu şekil bezin üzerine koydum. Suyu kurudu. Şimdi bunları fırçayla yağlayacağım. Fırına süreceğim bu şekil. Arkalı önünü güzelce alacağım. İlk önce tepsimi birazcık yağlayayım. Çünkü yağlı kağıdım yoktu. Markete de gitmeye üşendim. Tepsiyi yağlayayım. Patlıcanlarım yapışmasın. Ben kızartmadım. Kızartma çok ağır olduğu için kızartmadan yapacağım. Patlıcan kapama yapacağım. Patlıcan kapamayı etli oluyor ama ben köfte koyacağım. Kuşbaşı etim yoktu. Kıymam vardı. Köfte yapayım dedim ben de. İçine koyayım. O şekil patlıcan kapama güveçte yapacağım. Bu arada kanalımı abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Kanalımı izleyen olursa abone olmayı unutmasın. Beğeni yapmayı unutmasınlar. Yorum yazın. İyi kötü yorumlara açığım. Henüz bana bir kötü yorum gelmedi çok şükür. Ben genelde patlıcanı karnıyarığı falan yaptığım zaman genelde fırınlarım, yani kızartmam. Önceden çok eskiden kızartıyordum. Çok yağ çeker. Patlıcan yağ çeken sebze. Fırınımı 200 dereceye aldım. Isıtılmış fırına koyacağım. Bakalım güzel olacak mı? Umarım beğenirsiniz.
Yanına da güzel bir pirinç pilavı yaparım. Bu şekilde arkadaşlar patlıcanlarımı yağladım. Şimdi ben bunu fırına süreceğim. Sürdükten sonra da tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım közlendi. Fırında çıkarttım. Güveçlerimi içine bu şekil koydum. Şimdi köftelerimi de fırına sürdüm. Köfteleri de birazcık pişireceğim. Ondan sonra içine koyacağım. Kapatacağım ağzını. Tepsiye koyacağım. Sonra fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, köftelerimi de fırında birazcık pişirdim. Bu sefer kameramın açısını değiştirdim. Çünkü mutfak masamın açısı yerini değiştirdim. Şöyle çevirdim. O yüzden böyle karşılıklı şey yapalım dedim. Şimdi köftelerimi güvecimin içine alacağım. Köftelerim biraz sıcak olduğu için kaşıkla koyacağım. Köfteleri direkt çiğden koyarsanız güzel olmaz. Ben çiğden koymadım. Bu şekil üstünü kapatacağım. Bu şekil yaptım. Dediğim gibi kuşbaşı etim olmadığı için ben de köfteyle yapmak istedim. Köfteyle de olur dedim. Daha güzel olur. Ben 6 tane köfte koyacağım. Evde 6 kişiyiz zaten. 5 kişi pardon.
Şöyle 4 tane köftem kaldı. Pay yapacağım bunlara. Evet arkadaşlar, güveçlerimi böyle bu şekil yaptım. Şöyle göstereyim bu şekil. Şimdi 6 tane güveç olduğu için borcama koydum bu şekil. Şimdi bunların kenarlarına biber koyacağım ben. Buna salça, sos vesaire koymayacağım bir şey. Şimdi arkadaşlar güveçlerimi koydum ya borcama. Daha güzel pişmesi için, patlıcanların çok kurumaması için ben tepsinin içine sıcak su dökeceğim. Sıcak su kaynadıkça yemeğiniz pişer daha güzel. Fırınım da sıcak. Bu kadar yeterli. İsteyen domates de koyabilir üstüne ama ben domates koymayacağım.
Bu şekil yaptım arkadaşlar. Patlıcan, köfte, güveçte pişti. Şimdi fırına sürelim. Piştikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, yemeğimi pişirdim. Yanına da pirinç pilavı yaptım. Bu şekil oldu. Sunumu da böyle yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bu şekil oldu. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin. Abone değilseniz abone olun.